Merhabalar, yirmi Ocak iki bin yirmi üç günlerden Cuma, haftanın son işlem günü. Hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi önemli bir haftayı geride bırakıyoruz. Bayağı yoğun veri bir haftaydı. Ee, özellikle Amerika tarafında e, piyasaların kafası bayağı karıştı. Piyasalar karıştı. Şimdi neden? Çarşamba gününe şöyle bir gidelim. Canlı yayın yapmıştık çarşamba günü. Üfe verileri gelmişti Amerika tarafında. Hem çekirdek e, üfe, hem e, manşet üfe, hem perakende satışlar. E, bu verileri hep beraber çarşamba günü hatırlayacaksınız. Canlı yayında yorumlamıştım. Şimdi e, beklenti altı gelmişti. E, çekirdek üfe e, beş nokta beş, e, manşet üfede altı nokta iki geldi. Gayet iyi gelmişti. Gayet güzel gelmişti. Sonra perakende satışlar geldi. Perakende satışlar da beklentinin çok çok altında geldi. Eksi bir nokta bir ile. Bu da gayet e, bakarsanız iyiydi. Çünkü enflasyon geriliyor aslında. Geçen hafta gelen tüfeden sonra üfe ile beraber enflasyonun artık hani geri gittiğini gösteriyor bize. Hem de beklentilerin oldukça altında. Diğer taraftan aynı gün sanayi üretimi geldi, imalat üretimi geldi. Bunlar da beklentinin oldukça altında geldi. Şimdi normalde piyasanın, hisse senedi piyasalarının buna paralel bir şekilde iyi olması beklenir. Yani burada veriler kötü geldi. O zaman ne bekler piyasa? İşte Fed'in eli güçlendi. Daha doğrusu evet, Fed'in eli güçsüz oldu. Güçlendi değil, güçsüz oldu. Neden? Çünkü Fed'in istediği her şey oluyor burada. Hem enflasyon düşüyor, hem diğer taraftan bu imalat, sanayi üretimindeki buradaki geri çekilmeler de bize şunu gösteriyor ki ekonomik göstergeler çok da iyi değil. Yani burada bir resesyona da gidiyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla Fed çok agresif olamayacak. Genelde bu tarz kötü veriler geldikten sonra piyasaların yükseldiğini görüyoruz. Özellikle hisse senedi piyasalarında yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Ancak bu hafta böyle bir hafta olmadı arkadaşlar. Tam tersine E, dolar endeksinde evet geri çekilme oldu, tahvilde geri çekilme oldu, emtiada yukarı çıkış oldu. Ancak hisse senedi piyasalarına satış geldiğini görüyoruz. E, dün yine şöyle bir durum oldu. E, onu da söyleyelim. E, ondan sonra değerlendirmesini yapalım. Neden böyle oldu? Dün işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi öğleden sonra. Orada beklenti iki yüz on dört K idi ama gelen yüz doksan K oldu. Geçen ay iki yüz beş K gelmişti. Yani hem geçen ay hem de bu ayki beklentinin de altında bir işsizlik haklarından yararlanma başvurusu gördük. Yani hani işsizlik kısmında da aslında Hala e, bu tarafta da bir tam anlamıyla bir soğuma da olmadığını da gösteriyor e, bir bakıma bakarsanız. Hani bu da Fed'in elini güçlendiren bir sebep e, baktığımız zaman. Ancak piyasalar hiç böyle tepki vermedi. Özellikle çarşamba günü gelen verilerden sonra e, piyasa, hisse senedi piyasaların satış yediğini görüyoruz. Nedenine baktığımız zaman dün bir parça nedeninden bahsetmiştim. E, resesyon etkisinin çok ağır bastığını e, görüyorum e, arkadaşlar. Resesyon e, yani şirket artık şirketlerin karlarının azalacağı, işten çıkarmaların e, olacağı gibi e, nedenler, yani resesyonun ağır basması hisse senedi piyasalarına biraz daha e, ağır bastı hisse senedi tarafında. E, özellikle bu hafta içerisinde gelen son çeyrek e, bilançolar vardı. Bunlar da kötü geldi. Böyle olunca resesyon etkisinin daha ağır bastığını görüyoruz. Yani piyasadaki bu satışın nedenini buna bağlayabiliriz. Ve diğer taraftan bu hafta içerisinde Fed üyeleri hiç durmadan konuştular. Gerçekten çok çok önemli Fed üyeleri konuştu. Brainard konuştu, Bostic konuştu, Williams konuştu. Yani bunların hepsi şöyle bir dakika şuradan hemen evet. Ee, evet bir şey atladım mı? Bir şey vardı aklıma, ona baktım da atlamamışım. Ee, F E D başkanlarından önemli bunların hepsi. Williams, Bostic, Brainard, bunların hepsi şahin şahin konuşmalar yaptılar. Hepsi e, enflasyonun e, dan daha hedef enflasyondan çok e, uzağız. E, dolayısıyla daha fazla faiz artışı gerekebilir. Yani hepsi yüzde beş, beş yirmi beşin hatta üstünü işaret etti. Bunların da e, etkisi oldu diyebilirim. Çünkü piyasa yukarı çıkamadı. Yani bir türlü o morali bul- bulamadı. E, dolayısıyla da özellikle hisse senedi tarafında satış geldiğini görüyoruz. Dün bir parça toparlanmaya çalışsa da yine de kırmızıyla kapattı. Çok büyük bir alım gelmedi. Biraz toparlanmaya çalıştı ama bu dünkü işsizlik haklarından yararlanma başvurusunun da olumlu bir etkisi olduğunu söyleyemem. Sadece toparlanmaya çalışan bir Amerika borsası gördük. Sebebi bu. Yani şöyle söyleyeyim. Genelde bu kötü veri geldiğinde piyasa iyiyi fiyatlıyordu. Yani iyi oluyordu ama bu sefer kötü veri kötü piyasa yarattı. Çünkü şimdi F E D'le piyasa arasında bir anlaşmazlık var. Hep bahsediyorum size bundan. Çünkü F E D diyor ki Amerika Merkez Bankası, ben faiz artışlarına ne olursa olsun her şekilde yolumdan dönmeyeceğim ve devam edeceğim. Yani az az da yapsam devam edeceğim ve bunu yılın ikinci yarısından itibaren de yani düşürmeyi düşünmüyorum diyor. Ama e, bir şekilde e, piyasada hani ne olursa olsun e, veriler kötü geliyor ve F E D bir şekilde e, bir yerden dönecek, yani hani daha fazla gidemez e, şeklinde beklentisi vardı. Bu nedenle her gelen kötü veriyi iyi fiyatlıyordu. Ama bu sefer kötü veriyi kötü fiyatladı. Sebebi bir resesyon. İkincisi bu F E D başkanlarının sürekli bu hafta böyle acayip şahin şahin konuşmalar yapması. Çok moral, motivasyon yoktu. Dolayısıyla da böyle bir şey yaptı. Yani kötü bir hafta oldu Amerika borsaları için, öyle diyeyim. Ve bundan sonrası için de açıkçası E, F E D bu şekilde konuşmaya devam ederse bir Şubat'ta özellikle F E D toplantısı var. E, orada hani neler söyleyeceği, oraya giderken e, biraz daha şöyle söyleyeyim, piyasa biraz daha Fed'i ciddiye almaya başlamış görünüyor. Bu hafta en azından e, ciddiye almış görünüyor. E, yani demek ki hani F E D gerçekten kararlı. E, o zaman kötü veri, kötü piyasa e, gerçekten yolundan dönmeyecekse o zaman e, hakikaten beşlerin üzerinde faiz artışlarının devam etmesi de ihtimal ve resesyona rağmen, en önemlisi resesyona rağmen geri adım atmayacak herhalde gibi bir e, e, inanma durumu, yani hani onunla birlikte oldu diyebiliriz. Şimdi önümüzdeki haftadan itibaren zaten artık bir Şubat'a gidiyoruz. Yani F E D toplantısına artık şurada çok az bir zaman kaldı. Bir on günlük bir süre var. Bu on günlük süre içerisinde yine bu dalgalanma devam eder ama piyasa biraz daha az da olsa bu haftaya göre biraz daha moralli olabilir. Biraz daha moralli olabilir ama çok da büyük bir şey beklememek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani sebebi nedir diye soranlar var, yazmışsınız. Çünkü biz çarşamba günü yayın yaptığımızda normalde kötü gelen verilerin iyi bir hisse senedi piyasası yaratması gerekirken böyle bir şey olmadı. Tam tersine bugüne kadar böyle oluyordu ama maalesef bu hafta bu şekilde tepki vermedi. Sebebi de bu anlattığım olaylar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Başka da elimizde hiçbir şey yok. Bu arada yine Amerika tarafında Janet Yellen, Hazine Bakanı Janet Yellen'ın bir şeyi var, yani tedirginliği var. Borç tavan limitimizi arttırın ya da buna bir o, tedbir bulalım. Yani durum hiç de iyi gitmiyor. Amerika dünyanın en borçlu ülkesi, otuz bir nokta dört trilyon dolarlık bir borç limitleri var. Yani bu adamlar dünyanın en borçlu ülkesi diyebiliriz aslında ve şu anda bu tavan limit dolmuş durumda. Yellen da diyor ki buna bir çare bulacaksınız. Yani nasıl çare bulacaklar? Ya bu tavan limitini artıracaksınız e, ya da e, başka başka e, yollar buluyor olmamız lazım. E, tabii bu borç tavan limitini arttırma olayı arkadaşlar Amerika'yı şöyle zorluyor. Bir taraftan sıkı para politikası uyguluyor. Faiz artışı yapıyor enflasyonu e, düşürmek için. Diğer taraftan da e, bu borçları ödeyebilmek için ne yapması lazım? Amerika'nın da bir şekilde para üretiyor, para basıyor, bir şekilde e, yani e, kaynak üretiyor olması lazım. Dolar üretiyor olması lazım. E, o nedenle biraz bu durumda hani sıkışık olduklarını söyleyebilirim ve hani bu taraf da Amerika'yı çok zorluyor. Nereye kadar götürebilecekler? E, yani işte temerrüte düşebiliriz diyor. Kolay kolay Amerika temerrüte düşmez. Otururlar, para onların parası, e, üretirler, e, borçlarını bir şekilde öderler, borç tavanı limitlerini arttırırlar vesaire vesaire bir şeyler yaparlar. E, ama yani Diğer taraftan hem sıkı para politikası hem de bu tarafta böyle bir baskı var şu anda. Bu baskı da devam ediyor. Yani yılın da devam ettiriyor diyebilirim. Son olarak küreselde Japonya ile alakalı enflasyon geldi. yüzde dört arkadaşlar. kırk bir yılın zirvesini gördü şu anda Japonya enflasyonda. Orada da acaba Japonya bu ultra gevşek para politikasından döner mi spekülasyonları yapılmaya başlandı. Yani hem döner mi diyen büyük bir kitle varken yok ya bu dönmez, yani hani bu büyüme odaklı gidiyor Japonya, dolayısıyla da bu politikayı devam ettirir e, görüşte var. Bunu takip edeceğiz tabii içeride. E, Şimdi arkadaşlar içeri e, geçmeden önce e, şu şeyi vereyim. E, Dolar endeksinde geri çekilme e, yüz ikilerin altında şu anda yüz bir nokta yetmiş altıda. E, Tahvil tarafı üç kırklarda, yani aslında güçsüz bir dolar endeksi olduğunu söyleyebilirim. Hem tahvilden hem dolar endeksinden güç alan e, ons altın beklediğimiz şekilde e, yukarı hareketlerini yapmaya devam ediyor. Yani bir düştü bin dokuz yüz dolarlara geldi bu hafta, bin dokuz yüz üç dolarları bir gördük ama bin dokuz yüz doların altına gelmedi. Şu anda bin dokuz yüz otuz dört dolar ben bu yayını yaptığım saatlerde e, güç alıyor. E, hem resesyondan güç alıyor, hem e, zayıflayan dolar endeksinden güç alıyor. Hem tahvil tarafından güç alıyor, her yerden güç alıyor arkadaşlar. Ons altınla beraber biz de gramda zirveleri, yeni zirveleri test etmeye devam ediyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, yani bir destekte gelmiyor neticede dolar T L'den herhangi bir destekte almadan bunu yapıyoruz ki dolardan da destek elbette ki alacağını düşünüyorum ama ons tarafı bin dokuz yüz yirmi doların üstündeki kalışlar bize yukarı çıkışların hızlanacağını gösteriyor. bin dokuz yüz yirmi dolar artık aşağıda yavaş yavaş direnç desteğe dönmeye başladı dirençten. Çünkü burayı iki defa üç defa geçti artık. Buralarda kapanış yapması artık bin dokuz yüz yirmide de önemli bir destek noktası. Aşağılarda da bin dokuz yüz dolar, bin sekiz yüz seksen dolar önemli destek noktaları olacak bizim için. Yukarıda da bin dokuz yüz seksen dolar önemli bir direnç noktası. Oraları da geçtiğimiz zaman bir anda iki bin dolarların üzerine görebiliriz. Ama şunu unutmayın, hızlı gelen bir ons altın var şu anda. Hızlı gidiyor. Dolayısıyla da yani düşüşler normal kabul etmek lazım. Yani düzeltmeleri, düşüşleri, aşağıya gelişleri de normal kabul ediyor olmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi içeri gelecek olursak eğer, içeride şöyle bir haber vereyim size. Mutlaka siz de okumuşsunuzdur. Bunu zaten biz bekliyorduk. Hem seçime giderken hem de ara ara yapılan bir şey bu. otuz bir on iki iki bin yirmiye kadar olan Devlete olan tüm borçların yapılandırılması ile ilgili bir paket e, var şu anda. Bunun artık hazır olduğu şeklinde bir haber düştü. E, bu bekleniyordu, beklediğimiz bir şeydi ama ne zaman olacak? Ben biraz daha erken bekliyordum. Daha Ocak, Şubat, Ocak başı bekliyordum. E, işte ocağın sonuna kadar bekledi. Başka şeyler öncelikliydi. Onlar çıktı önce. E, şimdi böyle bir hazırlık var. E, daha doğrusu hazırlıklar yapılmış, bitmiş arkadaşlar. Hem kişilere hem şirketlere, herkese borçları olan herkese bir yapılandırma getiriyor ve hatta bazı küçük borçları da tamamen sıfırlayacak, benim hani okuduğum kadarıyla sıfırlanacak. Ama aklınıza gelen bütün borçlar, mesela e, bireysel olarak baktığımız zaman trafik cezalarından tutun da işte otoyol, köprü, askerlik, ondan sonra e, öğrenim kredileri, bunlarla ilgili ödenmeyen tüm borçlar, e, şirketler için e, matrah artırımı, e, stok, e, ondan sonra ödenmeyen e, vergiler, e, bunlar, yani aklınıza gelebilecek bütün bütün e, her şeyi, hatta askerliği bile koymuşlar, söyledi mi bilmiyorum. Matrah artırımı, yani çok büyük bir paket bu, çok büyük bir af paketi. E, e, borçların yapılandırılması ve bir e, borç, vergi borcu aslında affı e, paketi de diyebiliriz. E, böyle bir durum var. Bugün yarın e, çıkar. Varsa böyle borcu harcı olan arkadaşlar zaten ödemediyseniz ödememişsinizdir ama büyük bir kısmı, özellikle faizin büyük, büyük bir kısmı silinecek anladığım kadarıyla. Küçük küçük bir miktarlarda olanlar sıfırlanacak. Bu da iki bin T L'ye kadar olan şeklinde duymuştum ama tam net bir bilgim yok şu anda. Faizlerin büyük bir kısmı silinecek. İşte peşin ödeniyorsa daha büyük indirim alınacak ya da taksitlendirilecek gibi bunların detayları önümüze düşecek. Ama bugün yarın ya da şöyle söyleyeyim, Ocak sonuna kadar çıkacaktır. Yani muhtemelen hazır, çünkü hazır olduğuna göre Ocak sonu bitmeden bunun çıkacağını düşünüyorum. Tabii bu e, ne anlama geliyor? Hem bir seçime giderken bir seçim yatırımı, hem de bu şekilde biraz devletin kasasına da e, önden para girmiş olacak diyebiliriz. Şimdi içeride e, bir de enflasyonu tetikleyen nedenlerden e, olan tarımsal girdi enflasyonu geldi. Tarımsal girdi enflasyonu yıllıkta yüzde yüz yirmi bir nokta kırk dokuz oldu e, arkadaşlar. Yani bu hani gıdada yaşadığımız e, aşırı e, fiyat artışı, aşırı enflasyonun sebebi e, işte tarımsal gıda, e, tarımsal girdi enflasyonu, yani tarım maliyetlerinin yüksek olduğunu ve önümüzdeki dönemde aslında e, yüksek kalacağını gösteriyor bize. Çünkü alta baktığım zaman, alt detaylara baktığım zaman mesela en en fazla e, neden enerji ve e, Enerjiden geliyor. E, enerji yüzde yüz yetmiş iki e, olmuş e, girdi enflasyondaki maliyet kısmında. En fazla bu var. Mesela gübre var. Toprak gübre yüzde yüz kırk iki olmuş. Hayvan yemi yüzde yüz yirmi yedi olmuş. E, bina bakım masrafları yüzde yüz elli bir olmuş. E, bunlar oldukça yüksek. Yine burayı destekleyen, yani bu bize gıdada hani daha fiyatların artarak devam edeceğini gösteriyor maalesef. Yani hala burada enflasyon çünkü çok yüksek. Yine bakın e, mesela gübreyi falan ithal ediyoruz. Onu destekleyen e, yine başka bir veri daha geldi. Yurt, yurt dışı üfe, yani yurt dışı üreticinin maliyeti e, geldi. Yurt dışı, yani yurt dışından e, ne yaptığımız, ithal ettiğimiz ürünlerle alakalı enflasyonu gösteriyor bu da bize. E, burada da e, yıllıkta yüzde ellilik bir artış var. Bu korkunç bir şey, yüzde ellilik artış. Çünkü yurt dışından da getirdiğimiz malların üzerinde bir enflasyon var. Yani enflasyonlu maliyetli e, alıyoruz malları. Çünkü dünyada enflasyon var. Yani her aldığımız ürünü bir dahaki sefere e, döviz bazında da pahalıya alıyoruz. Arkadaşlar öyle değil mi? yüzde elli baktığınız zaman inanılmaz yüksek. İşte bu neye yansıyor? Bu her şeye yansıyor. İşte gübrede yansıyor, enerjiye de yansıyor, iğneden ipliğe her şeye yansıyor. Ne oluyor? İşte e, ithal maliyetlerimizi, ithalat maliyetlerimizi daha da e, yukarı çıkarmış e, oluyor diyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. İnanılmaz şu anda korkunç bir yağmur başladı e, dışarıda. Şakır şakır yağıyor. Hava kapalı. Böyle durumlar. Evet, iyi bakın kendinize. Şimdilik bu kadar. İyi hafta sonları diliyorum. Ee, görüşmek üzere.